Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Valla kahramana doğru kasmaya çalışıyorum da çok bot gibi oynuyorum. <laughs> Söylemek istedim. Bilmiyorum. Umarım hayatta kalabiliriz. Araf şey Brezilya'da başlamak istedim bu sefer. Oo, buraya üç kişi falan geliyor. Aşağı kısmım için çok fazla değil mi bu sayı? Birazcık dağılın öteye. <laughs> Ben dağılmayayım, siz dağılın. <laughs> Thompson. Thompson falan mı oynasak bilmiyorum. Ne yapsak, ne oynamam gerektiğini bilmiyorum. X M sekize güzel kafa atıyordum da belli olmaz yani, her şey değişebilir. Oo, ne ara çatışmaya başladınız güzelim. Şurada bir kit var. Kit kıtlığı çekmemek için sonradan ben onu bir alayım. Aha, birini gördüm. Ya şu küçük minik kulübenin içinde birini gördüm. Aşağıda da insanlar var ama. Ben bir şöyle geriye çekilsem iyi olacak. Aha. Evde misin? Nereye bomba atıyor bu? Burada değil rakip bu arada. Sen atıyorsun bomba buraya ama <laughs> nereye bomba attığını anlamadım bu arkadaşın. Aa, bir tane bombam varmış. Umarım tutturabilirim ya. Şuradan bir atsam. Hadi bakalım. Ah be. Hmm, eve gireyim. Tehlikeli bir hareket yapacağım şu an.
Nope.
Umarım ölmem.
Nope.
Ya iki, adam canını bastı bile. İki saat pencereden geçmiyorsun. Nefret ediyorum şu oyunun bu hatasından. Şaka mı bu? Bir dakika. Aşağıya inmiş. Bu sefer o aşağıya inmiş. Güzel. Çok güzel taradım. Sınırdan kurtardım. Uzi ile <laughs> sıkıyordu adam. Yanlışlıkla mı aldı yoksa dalga geçmek için mi yaptı hiçbir fikrim yok. Neyse, lobiledik. Şuydu benim kutum. Şu silahı M P beş X yapayım. Tamam. Yukarıya gidebiliriz artık. Aha, yukarıdan silah sesi geldi. Ben bu arkadaşı bir bakayım. Bombalaşıyorlar. Biri aşağıda, biri yukarıda o zaman. Bomba sesini duydum. Buz bombası attı biri. Ha, evet gördüm. Şimdi bir tık daha yaklaşalım. Aha, ses var yakında. Çok yakında. Allah Allah. Vay hain. Anladım. Evin tepesinde. Şöyle bir uzaklaşsam. Bak o köşeden bakıyor. <laughs> Yalnız bu eve pusuculardan ben hoşlanmıyorum. Böyle bir yere de varamıyoruz. Uzaklaşalım. Bak bana sıkmaya devam ediyorsun. Yani bir evinden çık ama. Ayıp oluyor bu yaptığın. Hadi bakayım. Allah Allah ya. Ben gidiyorum kardeşim. Hiç seninle uğraşamam. Bir dakika, benim param var mı? üç liram var. Buz alalım önce. Hay ya Rabbim ya. Sabır sabır. Evden evden sıkıyorsun. Gerçekten. Bir de rushlıyor musun? Oo. Aa, teleferikle gidiyor.
Yahu. Şu diğeri arkadan gelmesin. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ben arada kaldım şu anda. Bir buradan çıkmam lazım. Allah'ım yarabbim sabır. <laughs> Yahu kendime sabır diliyorum. Başka da bir şey demiyorum artık. Seni de çok güzel taradım. Diğeri geliyor bu arada. Acilinden bir kit basmam lazım. Bak hele. Bak köşede nasıl duruyor. Sana da görüşürüz Poyraz. Evdeki sen miydin? Hala başka biri var bu arada. Karakter sağ olsun görüyorum. Karakter olmasa... Aha bak nasıl geliyor. Bay bay. Hepiniz de maşallah. Rahat bırakmamak için uğraşıyorsunuz. Yallah lobi. Yani şaka maka. Bir tek ben mi bu oyunda bu kadar <laughs> zorlanıyorum? Yoksa sizde de böyle mi? <laughs> Umarım tek ben değilimdir. Ee, şunları bir atayım. Çok çerçöp birikmiş. <clears throat> Aha markette biri var. Oy bir şey diyeceğim ha. Vallahi beş kill yaptık ha burada. Kanser ola ola beş kill yaptık. Sen marketten buzumuz falan alacaktın ama o buzu ben alayım diyeceğim. Neyse alamıyoruz. Yeteri kadar da buzumuz var. Şöyle yapalım. Gidelim. <laughs> Bakalım burada birileri var mı? Alan şu an ortalama. Fena değil. Drop'a gideceğim. Drop'ta biri olabilir. Tepeden sıkmadığı sürece birisi sıkıntı yok. Aha adam. Ah be. Bunu da taradık. Ben şu koltuğun arkasına bir gireyim. Hemen kitimi basayım. E, birini görmedim. M P beş çok güzel taramama <laughs> yardımcı oluyor şu anda. Gayet güzel. Hemen şu arkadaşı da lootlayalım. E, kit eksiğimiz var. Güzel. altı kilo ulaşmışız. Bu arada alanı veriyor. Yani vermiş daha doğrusu. Yukarıya küçülüyor alan arkadaşlar. Ben çok fazla artık oyalanmayacağım. Brezilya'da yukarıya çıkacağım. Buralarda kimse var mı? Bir dakika alana bakayım. Hı, tam alanın ortasında. Bir dakika şu tarafa gitmek istiyorum ya. E, nerede bu çılgın rakipler? Mayınım patladı. Ben nereye mayın koymuştum hiç hatırlamıyorum ki. Araf'ta muhtemelen. Şey Brezilya'da. <laughs> Araf ne? Yani çatışma yine sanırım orada dönecek. Ben geri dönsem iyi olur o zaman. Aha aha. Oo, mükemmel kafa yedi. Gayet güzel. Nazar değmesin diyelim. Şimdi Brezilya'da bu arada daha birileri vardır. Vardır illaki. Ben şu arkadaşın bir loot kutusuna bakayım. Sonra gideriz. Peki gelenin olmaması? Var var.
V S S atıyor. Hayda. Hala orada mı bilmiyorum ama yok, kaçmış. Yani alan geliyor kardeşim bu arada. Sen geleceksin bu araya. Bu hı, konuşamadım. Buraya doğru geleceksin işte ya, öf. Şu arkamdan biri gelmezse çok sevinirim. Uav, uav geçiyor şu anda. Ama niye göstermedi yerini? E, evet şu anda kafa atamıyoruz. Bir şeyler oldu. Şu anda bir şeyler oldu arkadaşlar. Bak V S S'li arkadaşım. Yakışmıyor. Ay canı çok az. Ya canı çok az. Ay bir dakika bir dakika bir dakika. Lütfen. Tamam güzel. Bombayla hallettik. Rakiplerin dalga geçer gibi Uzi ile sıkma şeysi, hevesi peki. Buzları alacağım ya, buzlar önemli. Neyse yeter bu kadar. yirmi dört buzum <laughs> oldu. Çok da abartmayayım. O alanı da aşağıya doğru verdi. Biri eğlendi. Allah Allah. Drop'tan biri gidiyor. Hayda. Yok hiç sıkamadık be. Hadi bakayım. Hadi. Açık vermeyi düşünüyor musun? Okey. Ben de sana bomba atarım o zaman. Şöyle hemen atayım sana. Bu da bombaya gitti. Yani bomba istiyorlar. <laughs> Gerçekten bomba istiyorlar. Tepeden gelen olur bu arada. Aha bak birisi U A V attı. Gördüm. Ay ben mi güzel sıkamıyorum? Bir şeyler oldu. Arkamdan biri gelmesin şu an. Yani umarım gelmez. üç kişi kalmış. He o tara tara. Ah be. Ben onu öldürebilirdim. Neyse bak yaklaşalım buna da. Yani umarım sonumu getirmiyorumdur ama yaklaşalım arkadaşlar. Buradan bomba varır umarım. Bunu da bombayla halledebiliriz. Hayır, halledemezmişiz. Şu anda, şu anda ne dersin? Bir yedin. Bir yüz yedin. Bir tane daha yersin bence. Görüşürüz. Ben abi ne bombacılık yaptım. <laughs> Bayağı bombacılık yaptım ha bu el. Aa, teke tek kaldık. on kilimiz var. Mutluyum şu anda. Araftayız yine arkadaşlar. Gerçekten mutluyum. Yalnız bu arkadaşın yerini çözemedim ben. Nerede? Dur dur gözünü sevdiğim dur.
Seni headshot'la uğurlayabilir miyiz? Oha ya, oha gözünü sevdiğim saymadın değil mi? E, headshot olmadı ama Arda'yı da taramakla yolladık <laughs> arkadaşlar. Bombayla bayağı güzel iş yaptık. Arada sırada güzel kafa attık. <laughs> En güzeli on bir kile tamamladık. En güzeli Araf haritasında falandık. Güzeldi. <laughs> Diyecek hiçbir şeyim yok. kırk altı yükseldik şu anda. Basit havalı kostümümle üç bin dört yüz hasar, on bir kill, güreşçi ve ezici tagiyle maçımızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Şu an benden mutlusu yok. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.